Dün ilk videomu paylaştıktan sonra başıma bir sürü şey geldi. Sabah ev sahibim aradı. Kiraya yaptığı zammı iptal etmiş. <laughs> Tam onun şokunu atlatacakken bir süre üstüne şirketten aradılar. Terfi almışım. Bir de tanımadığım bir sürü akrabam çıktı. Artık ne yapacağız onlarla bilmiyorum ama. Yani buraya kadar arkadaşlar hani teşekkür ederim her şey için. Evet, günlük lüzumsuz espriler limitimizi de doldurduğumuza göre artık bölümü açabiliriz. Masrafsız Int Priest Farm serimizin ilk bölümü, açılış bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dün trendleri kasıp kavuran videomuzdan sonra bugün ne yapacağız? Dün söylediğim gibi bankadaki her şeyi boşalttım. Üstüme bir para aldım. Puslarımız var. Hadi gidip bunları kırdıralım. Evet, önce DC Premium'u kırarak kendimizi bir strese sokuyoruz. Ya bismillah. Hadi bakalım. Evet, premiumumuz geldi. Şuradan tabi Serena'mız ilerleyen dönemlerde işimize yarayacak. Mega Charm'ımız da aynı şekilde. Bunun şeyini değiştirmişler değil mi, resmini? Sırada ne var? Hadi Minevra'ya geçelim. Evet, Minerva pekimizi de kırdıralım. Ne alalım? Minerva pek ne alalım, ne alalım? Evet, üstümüze geldi değil mi? Aynen, armor ve helmet, tamam. Şimdi gene buradan kırdıracağız. Hayır, buradan kırdıracağız. Şuydu sanırım. Aynen bu. Hangisini alalım? Bir bakalım. Geçen en son şunları kullanmıştım ben. Değişiklik olsun hadi, ne olsun? Şunu çok beğenmiyorum da şu olsun. Aynen bu olsun. Bunları da bir kırdıralım. Bir. Şimdi tabii ki de HP. Şu bir. Onun haricinde bir de helmetimiz var. Şu da 2. Evet, geldi mi? Geldi. Hayırlı olsun. Sırada ne var? Perimiz var. Evet, elimiz ayağımız perimiz. Onu da kırdırıyoruz hemen. Şuydu sanırım. 30 gün. O da tamam. Patoslarımızı da kırdıralım. Evet, bunları da atak olarak kırdıracağız. Hangisi olsun? Asas olsun. Bize en çok onlar darlıyor değil mi? Atak. Evet. Bunlar da oldu. Ne kaldı? VIP key'imiz kaldı. Hadi oraya gidelim. Evet, VIP key'imizi de kırdıralım.
Tamamdır. Sırada ne var? Magic Pack'ler var. Evet, bunları da kırdırdıktan sonra artık hazırız. Bir tane daha var. 2. Evet. Hemen aktifleştirelim. Şöyle bir, şöyle ki. Bu arada şurada bir şeyler kalmış. Ne bunlar? Buna hiç dokunmayız. Olmazsa bir ayın sonunda ne kastıysak oradan 1000 tane eksik sayarız. Evet dostlar, artık hazırız. Bir bakalım, takalım hepsini üstümüze sırayla. Ne eksiğimiz kaldı? Bir eksiğimiz kaldı. Aa, kanat. Şurada bir yerlerde benim bir tane kanadım olacaktı. Ama nerede? Evet, burada. Kırdırsak mı? Hadi kırdıralım ya. Bu da olsun. Evet, normalde bu kanadı dahil etmeyecektim ama olmuşken olsun 7 günlük. Hangisiydi? Şuydu sanırsam. Aynen, 7 günlük. Bunu da kırdıralım. Kırdık. Ne veriyor? Damage defense. Güzel. Hadi bunu da takalım. No, niye gözükmedi? Heh. Şimdi karakterin bu şekilde bir atağına tekrardan bakalım istiyorum. 1608'miş. Aynen. Kitap basalım. 2310. İyi, fena değil. Ne eksik? Ha, geçen aydan şurada bir de şey vardı. Şerif miydi? O tarz bir şey vardı galiba. O da biraz atak veriyordu. Onun da biraz etkisi var. Normalde 2360 bandındaydı. Olsun. Şunları bir bankaya bırakalım. Ondan sonra da artık bir Drakilerden başlayalım. Evet, DC Premium'dan gelen hediyelerimizi bankamızın bir köşesine bırakıp artık Drakilerden başlayacağız. Şöyle bir şey göstermek istiyorum şurada. Achieve kısmında Int Priest'in olmazsa olmazı Gone mod var. Bunu bir Chaos'ta yanlış hatırlamıyorsam 50 kill, tek seferde 50 kill aldığınızda alıyorsunuz ve 14 int veriyor, özür dilerim. Gayet iyi. Ciddi oranda arttırıyor hata. Draki'ye giriyoruz. Tabii önce bir DC flash basıyoruz. Şöyle Draki'nin tamamını göstermeyeceğim. Sadece drop aldıkça sizlere gösteriyor olacağım. O zaman bana bol şans. Evet arkadaşlar, ilk hakkımızdan 4. katın sonundan bir tane VB aldık. Evet, hemen ardından bir tane kırdırmalık shell düştü. Bu arada hazır kaydı başlatmışken bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. İşte bundan. Çok fazla kitleniyor. Battle Priest hakikaten çok fazla kitleniyor. En büyük dezavantajlarından bir tanesi de bu. Hala kitleniyorum. Oyun oynayamadım. Bilginiz olsun. Evet, ilk direkt hakkımızı bitirdik. Bunu kesmeyeceğim. Gerek yok. Ne yaptık? Bir tane VB, bir tane kırdırmalık shell aldık. Bu arada girişte size söylemeyi unuttum. Bir tane HP, bir tane MP potla girmiştim. Daha fazlasını almadım yanıma. Buradan kastıklarımızla ilerliyoruz. Bilginiz olsun.
Evet, ikinci direkt hakkımızdan bir şey çıkmadı. Sadece bir tane shell attı. Evet, üçüncü Draki hakkımız da boş. Böylece 3 tane Draki'den bir tane VB, bir tane de kırdırmalık shell alıyoruz. Draki istediğim gibi geçmedi. Bir tane VB, bir tane shell'le kapattık. Bu arada burada 150K'lık bir azalma oldu. İçeride SV aldım 3 sefer. 50, 100, 150K. Yani ne oldu karımız? 75 tane mana potu, 30 tane de can potumuz oldu. Biraz geç girdim oyuna. Birazdan JR saati gelecek. A1'e geçip JR'ye girelim. Evet, JR'nin ortalama 3 dakikası kaldı. Bu arada günlük görevlerimizi de yapmadık. Onları da yaparız. Ha, şunu da alalım. Bundan ne kadar kaldı acaba bir bakalım. 10 tane var. Aa, güzel. Bir tane de MS gelecek buradan. Alırız. MS'lere de gireceğiz. JR bittikten sonra da bir tane farm slotu seçeyim istiyorum kendime. En azından hem orada mobları kesme hızımı görürsünüz. Belki bir saatlik bir farm atarız orada. Getirisine bir bakarız. Tabi dropları hala değiştirmedilerse ortalama bir haftadır farm slotlarında değilim. Kalabalıktır muhtemelen. Kendimize uygun bir slot buluruz. Evet, JR'ye tıkladık. Bir bakalım günlük görevleri yapmaya çalışalım. 10 dakikamız var. 10 dakika içerisinde yapabilecek miyiz acaba? Evet, hızlıca bir parti topladık. Yetişir diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, son mob. Bakalım KS'ye rağmen alabilecek miyiz? Son 46 saniye var. Evet, harika oldu. Hemen görevimizi verelim. 34 saniye kala ve JR'mize girelim. Evet, içerideyiz. Şöyle bir partiyi bir inceleyelim. Önce bir DS'mizi takalım. DS nerede? Heh. Bir tane mage'imiz var. Güzel. Priest var. İki tane mage'imiz var. Şöyle bir bakıyorum. Yani fena değil gibi duruyor. Bakalım bir gelişme olursa tekrardan kayda döneriz. Evet, JR'de mevzu çıktı. Tam Deva'yı keserken. Bakalım ne olacak. Karşı taraf biraz dişli çıktı. Ne yazık ki kaybettik. Buradan da eli boş dönüyoruz bugün. Yeniden A2'ye geçtik. Bugün JR'miz de iyi değildi. Drake'ler de güzel değildi. Beni tatmin etmedi. Zaten kaybettik. Sırf Black Gem'i beklemek istemedim. Çıkayım istedim. Ne oldu? Moblardan bir tane Blue Gem aldık. Şimdi bunları üstümüze bir düzenleyelim. Bugünün ne getirdiğini şuraya bir koyalım. Bunu kırdırırız zaten. Bundan bu serverda 7 tane gerekecek. Yeni serverlarda biliyorsunuz durum böyle. Şimdi ufaktan bir farm slotlarına bakalım. Şuradan bir SV'mizi alalım. Bir RPR'mizi yapalım. Şu bir saat farm'a oturabileceğimiz bir yer bakalım kendimize.
Nereye gidelim? Nereye gidelim? Önce bir HTC'lere ya da HTB'lere bir bakalım. Şuradan. Bakalım orada durum nasıl. Bütün slotlar dolu şu anda. Altar şu anda çok kalabalık. Yani o yüzden Raven RP'ye bakacağım. Eğer boşsa Raven RP'de bir saat bir farm yaparız. Drop aldıkça da sizlerle paylaşıyor olurum. Bakalım boş mu? Şurada. Aa, güzel. TS'mizi basalım. Bakalım bir saat boyunca buradan ne alacağız? Üstümüzü boşalttım. Paramı sıfırladım. 26 tane mana potum var. Şimdi onu bir not edeyim şuraya. 26 mana pot diyelim. Kaç, şunu bir kapatayım sileyim önce bir saniye. Kaç tane mob kestik şimdiye kadar? Onu da not edeceğim. 39.870. Onu da yazalım. 39.870. Evet. TS'mizi basıyoruz. Ve bir saatlik farmımızı burada başlatıyoruz. Bir de flash basıyorum tabi. Drop aldıkça tekrardan sizlerle paylaşıyor olurum arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada bir iki sefer keseyim, en azından sizler de kesme hızımı görün. Hani bunu genelde Malis'le kesiyorum. Malis'le daha kolay oluyor. Bu şekilde. Yani fena değil, hızı güzel, tatmin edici. Bakalım bir saat boyunca bize burası ne kazandıracak? Hep beraber görüyor olacağız. Canım sıkıldı ya aslında. Yani 6 dakika olmuş daha farma başlayalı. Yani bugün kötü bir başlangıç yaptık. Dediğim gibi Draki'de bir tane VB almamız, onun haricinde JR'den bir tane Black Gem'le çıkmamız kaybederek. Başlangıçta canımı sıkmadı değil açıkçası. Daha farklı bekliyordum. En azından açılış videosuna yakışır bir şeyler olsun istiyordum ama yapamadık. Yani şöyle, bu bizi yıldırır mı? Tabii ki de yıldırmaz. Hedeflerimiz var. Onları yapacağız. Onları gerçekleştireceğiz. Yani aslında genel anlamda dediğim gibi int priest zevkli bir job oynamasını bilene. Benim gibi böyle yeni başlayanlar için de biraz ızdırap job oluyor. <laughs> Ama artık zamanla onu da çözüyorsun. Şimdi ne yapacağız? Bir saat boyunca buradayız. Daha 53 dakikamız var. 53 dakika boyunca buradan MD almayı bekleyeceğiz. Yani çok şanslıysak bir BES atar. Başka ne drop'u var buranın? MS drop'u var. MS atabilir. Onun haricinde bir saatin sonunda da farklı bir farm slotuna bakarız. Orayı da göstermiş olurum sizlere. Akabinde de bakalım zaman gösterecek ne yapacağımızı. Canımız sıkılır, farklı şeyler yaparız. Upgrade bilmiyorum yani yapar mıyız? Bir tane var sadece MD'miz, VB'miz ama yapmayız herhalde ya bugün. Biraz daha çoğalsın, onlar biraz daha yükselsin de. Ondan sonra bakarız onlara da artık.
12 dakika geçti. Bir tane MD aldık. Bir saati bitirdik. TS'mizin ortalama bir 30 saniyesi kaldı. Şimdi ne yaptık ne ettik ona bir bakalım. Şöyle ölmeyelim de. Rezalet. Hakikaten rezalet. Bir saat boyunca 26 tane mana potumuz varmış. Şimdi açalım hesap makinemizi. 26 tane mana potumuz vardı. Biz buradan 104 tane tamamlamışız. Eksi 26 dediğimizde 78 tane mana potu kastık. 39.870 mob kesmiştik farma başlamadan önce. Şu an ne kadar? Ay ne yapıyorum artık, sinirden var ya elim ayağım tutmuyor. 40.094. 40.094 eksi 39.870. 224 tane mob kesmişiz. Bir tane MD'miz var. Bir saattir buradayız. Bak. Şu hadi taş atlasın 900k 1M olsa. 600k nakit paramız var. 1.6. Değer mi? Mümkün değil. Yani ya aslında şöyle. Şimdi Raven Harpy saatte 3 tane MD attığı da oluyor. Bazen hiç atmadığı da oluyor. Gene bir tane aldık. Şimdiki slotumuz çöp slotlarına bir bakalım tekrardan, acaba boşaldı mı? Boşaldıysa oraya geçelim. SV'mizi yeniledik. Berserker'e doğru yol alıyoruz. Hani dün ne oldu? Asıyorduk, kesiyorduk, uçuyorduk, kaçıyorduk. Tabii şeyi DC Pre'yi kırınca bir stres bastı değil mi? <laughs> Ya bu slotlar böyle değildi. Hakikaten böyle değildi. Geçen sene de hiç böyle değilmiş. Gerçi geçen sene oynamadım ama yani söylenenlere göre, duyduğuma göre epey bir kısmışlar. Her şeyi kısmışlar abi. Aa, dolu burası. Şeye bakalım. Satyros'a bakalım. Her şeyi kısmışlar. Yani eskisi gibi farm atılmıyor artık slotlarda baktığınız zaman ama gene de işte günlük, yani saatlik farm attığınız zaman 5-6 M'i bulabiliyorsunuz. Yani az önce yaşadığımız olay neydi? Ya abi ben elimle kasıyorum. Ya elimle ya. Geniye yok vesaire yok, farklı bir şey yok. Ona rağmen kazandığım şey ortada, bakar mısın şuna ya? Rezalet ya. Ya sinirlenmemek elde değil. Ama yapacak bir şey yok. Ha, Satyros boş. Şimdi bir saatte Satyros deneyeceğiz. Şöyle gene bugün bak şuraya hasılata bakar mısın? Efsane. Şunları şöyle koyalım. VIP key'imiz boş. Ne yapacağız? Bir saatte buradayız. Çöp kasacağız. Bakalım buradan ne getirecek bize. Ortalama 558 M, pardon 558K paramız var. Bakalım bir saatin sonunda ne kadar olacak? Hep birlikte göreceğiz. TS'yi basıyorum ve başlıyorum. Hadi bakalım ya bismillah.
Evet, başlayamadık. Burada arkadaş kasıyormuş. KS atmayalım. Doğru olmaz. Farklı bir slot bulacağız kendimize. Kamp 2'ye geçtik. Şu anlık boş gözüküyor burası. İnşallah RPR'ye giden gelen vesaire bir şey yoktur. Başlayalım bakalım bir saat boyunca buradan ne çıkacak çok merak ediyorum. İnşallah bunu kısmamışlardır. Hadi bakalım. Bu arada bunu kesme hızımda, gerçi kitapta basayım dur. Bunu bir keselim. Bunu kesme hızımı da göstereyim size. Fena değil. Bu da güzel gidiyor. Seri dönüyor slot. Şöyle, gerçi malisli kesebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Malissiz zor oluyor. Kesme hızı bu şekilde. Şey yapmayacağım. Hani işte yok mob sayısıydı vesairesi de onları göstermeyeceğim. Burada bizim için önemli olan ne? Ne kadar para kasacağımız. Burası çöp slotu sonuçta. Ve bir saat kasacağız. TS'den takip ederiz. Bir dakikamız bitmiş bile zaten. Genelde hızı iyi. Bir iki sefer daha keseyim, en azından hızını görün slotun. Önce bir malissiz deneyelim. Şu malissiz hali. Ya biraz zor oluyor tabii haliyle. Bir de malisli deneyeceğiz. Bu arada ben duration kullanıyorum. Bunun sebebi de şu. Aldığım seviyeyi duratlıyorum. En azından 20 dakika boyunca işime yarıyor. Şimdi öbür türlü şimdi burada mesela slotlar çok dağınık. Bakın Malis'te biraz daha seri oldu. Slotlar dağınık olduğu için bazen şöyle kendime doğru çekip bu şekilde malisliyorum. Ama en azından seri oluyor seviyeyle. Zaten ortalama RPR süresi de 20 dakikada bir geliyor. Yani muhtemelen RPR geldiğinde seviyede bitmiş olacak. Hem seviyemizi tazeleyeceğiz hem de ikinci 20 dakikamıza hem RPR yapıp yeni bir seviyeyle girmiş olacağız. Evet dostlar, bir saatin sonunda görüşmek üzere diyelim. İlk RPR'miz gelmek üzereydi. SV bitince hadi bir town atayım istedim. Şöyle bir üstümüzü bir boşaltalım. Şurada da var bir şeyler. Bunları bir boşaltalım bakalım. İkinci 20 dakikaya başlayalım. SV'mizi aldık. Hatta çiftleyelim. Bir sonraki RPR'de görüşmek üzere diyelim. Evet, ikinci RPR'miz geldi. Tekrardan town atıyorum. Şu üstümüzdekileri, VIP elimizdekileri de alalım. Bunları bir satalım. Artık son RPR'de görüşeceğiz. Son 20 dakikalık bölüme giriyoruz. Ondan sonra da bakalım ne kastık, ne kasmadık, ne gitti, ne geldi hepsini beraber inceliyor olacağız. Bir saatlik Satiros farmının da sonuna gelmek üzereyiz. Yaklaşık bir 30 saniyemiz kaldı. RPR'miz de zaten geldi. Ne kastık, ne ettik şimdi bir muhasebe yapacağız. Yanılmıyorsam 100 tane mana potuyla geldik. 28 tane harcamışız. Hafiften lag var galiba. Evet, son mobu keselim, ondan sonra town atalım.
Bakalım ne kastık, ne kasmadık. Hepsi çıkacak ortaya şimdi. Evet, son çöpü de aldık ve tohumumuzu atıyoruz. Şimdi bir bakalım. Önce şu üstümüzdekileri de bir satalım. Şunları bir şuradan temizleyeyim. Yani gene 5M bandını bulur muyuz? Yani buluruz gibime geliyor. Yani bulmasak bile yaklaşırız. Ha gerçi burada bir ne kadardı? 550 M miydi? Değil mi? O tarz bir parayla başladık diye hatırlıyorum üstümüzde. Şu efsane Raven şeyden, farmımızdan kalan. Bakalım şunları da bir satalım. Ne çıkacak ortaya bakalım. 5200. Aynen ya, ortalama. Şeyleri de hesap edelim. Şuradan 3 sefer SVSC almıştım. 150 M. RP'ler falan var. Ivır var, zıvır var. Aynen öyle. 5M. Saatte 5M arkadaşlar. Değişmemiş. Daha fazla olabilirdi. Çöp biraz az attı gibi geldi bana. 5M kastık. Bugünün totalde kastığımız parası bu kadar. Onun haricinde VB var. Şunların fiyatına bir bakmak istiyorum. Bir Maradona'ya bir geçelim. Bir bakalım piyasada değişiklik olmuş mu? Önce MD'ye bir bakalım. Şuradan da. Aynen. Şimdi MD'nin en düşüğü evet 900K'dan satılıyor. Weapon Breaker'a bakalım. O da aynı 1.9K diyelim. Blue Game'e bakalım. Blue Game'in de en düşüğü 1531K. Hadi şimdi gün sonu muhasebeye. Bugünkü farmı burada bitireceğim. Kötü bir gündü. Yani şu üçünün toplamı ortalama 4.2M yapıyor. Hadi 5.4M de burada var desek. Ne yapıyor da 9.6M. Yani hadi 10M de kötü. Çok kötü hatta. Ama o da dediğim gibi oyunda çok az durdum bugün. Ona rağmen 10M var. Tabi her gün böyle kötü olacak diye bir şey yok. Bir günümüz kötü geçecek, bir günümüz iyi geçecek ama biz gene hedeflerimizi tamamlayacağız. Yani biraz iyimser bakıyorum ben. Şimdi açılış videosunda da dediğim bir laf vardı hatırlarsanız. Saatlik 5M ya da 6M civarında bir rakam getiriyor diye. Biz bugün zaten ne yaptık? Yarım saat Draki'den bu çıktı. Yarım saat JR'den bu çıktı. Zaten şurası 1 saat. 1 saatte şurası 2 saat. 1 saatte de burası 3 saat. Zaten 3 saatimiz geçti bugün oyunda. Hani bu iyimser bir tablo. Daha iyi olabilirdi gerçi ama Yarın daha farklı koşullarda, daha farklı farm videolarıyla görüşmek üzere diyelim. Bugünü burada noktalayalım dostlar. Kendinize çok iyi bakın.